Ateşte yanan benim, hepsi benim zannım, düşüncelerim. Acının içinden doğan asıl aşkın, hakikatin tarifi yok. Teşekkür ederim ey yanan ruhlar. Ruhunuz pak oldu, bitti. Hakk'ın sizin için hazırladığı muhabbetin tarifi yok. Tarifsiz olanın acıdan doğması, acıyı yüklenenlerin cesareti, hepsinin bize sonsuz hizmeti, Allah'ın merhametinin tarifi yok. Rahmetini yağdır ya Rab o ruhlara, selam olsun o ruhlara. Selamete erdirdiklerinden eyle bizi. Bizim için şehit olanlara merhamet eyle. Onların ruhlarını şad eyle. Bizim için üstlendikleri bu rolü mübarek eyle. Senin affının, Muhammed'inin güzelliğinin sınırı, tarifi yok.